E, zaman zaman anlattık, anlattıkça ceza yedik. Bunun başka bir müeyyidesi olmuyor burada. E, bu yapının komple değişmesi gerekiyor. Yani bu M H K ile bu işin olmayacağını Trabzonspor Kulübü çok açık ve net olarak defalarca dile getirdi. Aynı şeyi söylemeye devam ediyoruz. E, garip şeyler oluyor. E, çok garip örnekler var. E, mesela yani demek istemiyorum ama mesela e, Trabzon'da oynanan Fenerbahçe maçı mesela. Bizim Fenerbahçe'nin kendisiyle bir şeyimiz yok yani kulüp olarak bir sıkıntımız, derdimiz falan o anlamda değil. Ee, ama mesela maçın hakemi Trabzon'da normalde konaklıyor biliyorsunuz. Sayın Oğuzhan Çakır. Hani mesela Oğuzhan Çakır'a telefon geliyor. Apar topar o akşam Rize'ye gidiyor, Rize'de konaklıyor. Kim arıyor Oğuzhan Çakır'ı mesela? Niye Rize'de konaklamasını istiyor? Ben kimin aradığını biliyorum. Kaldığı oteli de biliyorum. Nereye gittiğini de biliyorum. Birçok konu var. Mesela o maçın hakemi hangi psikolojiyle maça çıkıyor? Maçın başında hemen Trabzonspor'un saçma sapan iptal edilen bir golü var. Bundan etkilenip mi bu golü iptal ediyor? Şimdi bazı şeyleri siz olağanın dışında yaptırmaya başladığınız zaman bizim de aklımıza bu tür soruların gelmesi gayet normal.